Bir dakika Excel video serisine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere yine bir benzersiz liste oluşturmayı göstermek istiyorum. Burada satış tablom var. Ürünlerin benzersiz bir listesini çıkaracağım. Eğer yeni Excel'ler kullanıyorsak çok kolay benzersiz unique fonksiyonuyla bunu yapabiliyoruz. Yinelenleri kaldırmayla aynı anlamda. Ama eski Excel'lerde iş yapacaksak o zaman böyle bir dizi fonksiyonuna ihtiyacımız var. Ctrl Shift Enter'la gönderilecek yine eski Excel'lerde. Yenilerde bu e, Ctrl Shift'e gerek yok. Şimdi burada yapılan mekanizma ise arkadaşlar şöyle. Yine indis biliyorsunuz buradan kaçıncıyı bulmamızı getiriyor. Kaçıncıyı bulmamız ise arkadaşlar özel bir kullanım sıfır bir doğru yanlış diyoruz kaçıncının kullanımında. Burada şu koşulda e, sıfır karşılığı olanlar, yani ilk bulunamadığı yeri bulmak gibi bulup getirecek. Bunu şöyle izleyebiliriz. Bakın bu tür işleyişleri yaparken veya e, yaptıktan sonra da işleyiş için formüllerde değerlendirden bakınız e, buradan gidiliyor. İşte kaçıncı sıfırı e, bir var çünkü ilk sıfırı bulduğu yer iki, bize ikiyi döndürecek, o da ikiyi getirecek buradan gibi. Bu şekilde bir işlem. İsterseniz e, beraber yapalım ve bitirelim. Benzersizi kullanıyorum. E, çok kolay burası. Tablo yaparsanız bu sütun, ondan sonra e, veya bu alan benzersizi geldi. Diğerinde ise ne yazıyorum? Eğer hata boşluk olduğunda e, boş eleman getirmek için e, yani oraya işte şu en son kullandığımız e, boşluklar. E, devam ediyorum. İndisle veriyi getireceğim. E, burası dönecek. Ondan sonra koşulumuz başlıyor. Kaçıncı devreye girdi? Sıfırları bulacak. Nerede bulacak? Eğer saya şuradan gideyim arkadaşlar. Burada da mevcut listesinden devam ederek bulacak. Ee, bunun başını sabitliyorum. Ee, kaydıkça burası artacak. Orası hep başta kalacak. Yine bu alanı veriyorum. Bunu arkadaşlar sabitledim ve arkasında da gerekli tam eşleşmesi o kapandı ee, ve e, eğer hatanın çift tıkını verdik. Bu şekilde benzersiz listeyi bulabiliyoruz.